Kripto piyasasında dün başlayan gevşeme perşembe gününe de sarktı. Aşağı yönlü iğneler sıkça kendini gösterdi. Kripto topluluğu ise yeni altcoin arayışa girdi. Bazı majör varlıklar öne çıksa da daha riskli seçenekler her zaman portföy içinde yer alıyor. Meme coinler arasında belli bir ün edinen Shiba Inu, dün yaşanan düşüşte önemli bir geri çekilme yaşadı. Shiba fiyat analizi için topululk alım fırsatı kovalıyor. Shiba fiyat analizi, son 2 haftadır dar bir aralıkta sıkışıp kaldı. Dün gelen gevşemeyle birlikte aslında fiyatın gerçekten dar alanda kaldığını görüyoruz. Bir aylık gibi geniş bir grafik çeşidine baktığımızda da 0.401 dolar ile 0.4080 dolar arasında değerleniyor. Shiba Inu, 0.5083 dolar desteğinden geri döndü ve %16 artışla 0.5096 dolara ulaştı. Bununla birlikte toparlanma rallisi, kararsız bir ralliye işaret eden birkaç kırmızı mum yaktı. Yükselen fiyat düşük ve azalan hacimle desteklendi. Bu da yükseliş taahhüdünün eksikliğini ve düşüş trendinin yeniden başlama olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Shiba fiyat analizi, son 2 haftadır 0.5096 dolar ile 0.5089 dolar arasında rezonansa girdi. O alanda akümüle olması bir patlamayı tetikleyebilir. Bu fiyat aralığında trade yapma imkanı ise oldukça sınırlı kalıyor. Shiba Inu fiyatı şu anda 0.50919 dolarda işlem görüyor. Bu nedenle, giriş fırsatları arayan traderlar, fiyat aralığının ötesinde günlük bir mum kapanışını bekleyebilir. Belirtilen fiyat zayıflığı ile ilgili olarak, shib fiyatının 0.50893 dolar desteğini kırması daha olasıdır. Shiba fiyat analizi için bu desteğin kırılması, ana destek olarak gösterilen 0.50829 dolar desteğe düşmesi şaşırtmaz.